Sindirimi destekleyici ve aynı zamanda detoks etkisi yapıcı bir sekans hazırladım. Şimdi hazırsak eğer bu sefer böyle bağdaşta değil de dizlerin üstünde başlayacağız dersimize. Dizlerin üstünde oturmanız mümkünse eğer deneyin. Eğer zor geliyorsa bacakların altına belki bir yastık alabilirsiniz. Bu da sizi destekleyecektir. Evet, bu şekilde de oturabiliriz. Şimdi nefesi alırken yine kolları iki yandan yukarıya doğru uzatıyorum ve nefesle birlikte hafif yukarı ve sonra avuç içlerini birleştiriyorum göğsün önünde. Aşağıya doğru bırakıyorum elleri, başı hafif sarkıttım. Nefesi al, yine kolları iki yandan bu sefer yukarıya doğru uzat. Al nefes ve verirken avuç içleri birleşiyor, göğsün önüne doğru yavaşça gel. Son kez iki yandan uzat kolları, al nefesi ve verirken göğsün önünde birleşsin. Başı hafif öne eğ. Belki gözler kapalı. Bir nefes al ve ver. Bir nefes daha. Burun deliklerinden uzatarak boşalt. Ve son kez nefesi al. Ve yine burun deliklerinden boşalt. Nefesi alırken gözler açılıyor. Kollarla yukarıya doğru uzuyorum. Aldım nefesi. Verirken gövdeyi sağa doğru çeviriyorum. Sol el sağ dizin üstünde. Sağ el arkada bir noktaya geliyor. Gelmiyorsa da geriye doğru uzanması da yeterli. Şu şekilde arkaya uzanabilir. Ve burada kal ve bak bir arkaya, sağ omuzdan geriye doğru. Bir nefes ve sonra nefesi al. Yavaşça ortaya ve kolları iki yandan yukarı. Bu sefer nefesi verirken gövdeyi sola doğru çeviriyorum. Sağ el sol dizin üstünde. Sol el arkaya doğru uzanmış olabilir. Yere değiyorsa yere değebilir. Ve sol omuzdan geriye doğru şöyle bir bakış yap. Nefesi alırken başı öne doğru çevirdim. Tekrar kolları iki yandan yukarıya doğru uzattım. Ve hafif arkaya doğru esniyorum. Nefesi al ve verirken eller geldi göğsün önünde, başı hafif öne eğdim. Nefesi alırken tekrar kollarla yukarıya uzat. Nefesi verirken eller gelsin aşağıya doğru. Buradan yavaşça dört ayak pozisyonuna geleceğim için yastık varsa onu çıkartıyorum ve getiriyorum elleri yerde geniş, dizler yerde geniş. Yaklaşık kalça mesafesi. Elleri bastırdığında hatırlıyorum, kuyruk sokumunu yere çeviriyorum. Sırtı kambur yaparken başın tepesi de yere doğru dönüyor. Sonra nefesi alırken açıl.
Göbek deliği yere dökülsün. Baş kuyruk sokumu yukarıda. Nefesi ver bir kere daha. Kapanıyorum. Nefesle beraber. Alırken açılıyorum. Burada birazcık serbest hareket edelim mi? Bak bugün içinden nasıl geliyorsa omurganın tamamıyla nefesle birlikte kalarak içinden her nasıl esnemek geliyorsa o şekilde devam et. Yogadaki hedef en öncelikle aslında omurgadır. Çünkü omurga sağlığı yerindeyse eğer bütün bedenin sağlığı çok kolay yerine gelir. O açıdan omurgayı birazcık istediğimiz gibi ve sağlıklı olacak şekilde tabii hassas olarak omurgaya karşı esnetmek çok kıymetli. Gün içinde de bunu yapabilirsen harika olur. Ve yeterince esnediğini hissettiğinde yavaş yavaş çocuğa doğru geliyorum. Alnım yerde. Ağızdan bir nefes boşaltıp kolları geriye doğru uzattım. Dirsekler yeri öperken gövdeyi hafif hafif sağa sola çevirebilirsen bu da bir rahatlama yapacak biraz daha fazla. Ağızdan nefesi istersen boşalt, istersen burnundan uzun nefesler ver. Sonra elleri sırtın arkasında kenetliyorum. Ve kolları geriye doğru uzatırken işaret parmaklarını da geriye uzatıyorum. Ve bu esnada yavaş yavaş yerden sıyrılıyorum. Yine hiç acele etmeden başı en son kaldırıp göğüs ileriye ve el işaret parmaklarını arkada yere getir. Göğüs açılsın tavana, başı geri bırak. Nefesi alırken geldim yavaşça. Elleri serbest bıraktım bacakların üstünde. Biraz sıvazlıyorum. Dizlerin üstüne gel, ayak parmaklarını tak. Kolları iki yandan yukarıya doğru uzattım ve hafif geriye doğru esnetiyorum gövdeyi. Nefesi aldım, eller göğsün önünde. Tekrar nefesi al, kolları yukarıya kaldır. Elleri iki yandan indir, kalçaya getir. Şimdi sağ el kalçada kalsın. Sol kolu sağdan öne doğru al. Ve nefesi verirken yavaşça sağdan geriye doğru hafifçe bükülerek bırak. Biraz esneyebilirsin bu esnada.
Nefes al, yavaşça yukarıya doğru gel. Sol el kalçaya gelsin. Bu sefer sağ eli soldan öne ve hafif arkaya, yine soldan esnetiyorum. Şöyle biraz biraz açılıyor olabilirim bu esnada yine. Esniyor olabilirim. Evet, tekrar nefesi al, gelsin eller kalçaya. Nefesi aldım ve nefesi verirken yavaşça öne doğru gelerek dört ayaktaki yerimi aldım. Ayaklar geri. Al nefesi verirken sırtı bir kere daha kambur yap yavaş yavaş. Elleri bastır. Nefesi al, gel dört ayağında. Ayak parmakların takılı. Elleri bastır. Dizleri yavaşça yerden sıyır. Al nefes, biraz burada kal. Sonra nefesi verirken tekrar geldim. Dört ayağa. Burada hafif ileri geri gidiyorum. Ayak parmakları takılıyken biraz kalçayı topuklara doğru oturt. Elleri ileri doğru uzat. Sonra gel, çeneyi yere doğru bırak. Eğer çene gelmiyorsa ki olabilir, dizlerin arasını biraz aç ve alnı yere bırak. Bugün hangisi mümkünse. Bir an için burada uzayarak kal nefesle beraber. Tekrar nefesi alırken yavaşça dört ayağa geri geliyorum. Elleri omuzların altına aldım. Parmaklar takılı, ayak parmakları. Yavaş yavaş aşağı bakana doğru yukarıya kaldırıyorum kalçayı tavana ve geriye doğru. Dizler bükülü, omuzların arasını aç, baş dökülsün. Buradayken pedal yapacağım. Bu pedal bacakların arkasını açmama yardımcı oluyor, belimi uzatıyor ve sırtı rahatlatıyor. Bakışlarda pedalla beraber bir sağa ve bir sola bakıyor olabilir tabii. Sonra yavaşça yürümeye başlıyorum. Ayaklardan ellere doğru küçük adımlarla geldiğimde başı sarkıttım, kolları da sarkıttım bir güzel. Nefesi alırken yarı yola geldim, dizleri büktüm. O kollar upuzun, parmaklar yerde, yere doğru uzuyor, omuzları geri al, sırtı uzat. Sonra kolları tak birbirine ve başı sarkıt sağa ve sola. Kilim gibi esnetiyorum üst gövdeyi. Ve pof diye bıraktım her şeyi. Kuyruk sokumundan itibaren tek tek omurları üst üste getireceğim. Kollar kukla gibi sarkıyor, dizler bükülü, baş ağır. Yavaşça yükseldikten sonra eller göğsün önünde, başı yine hafif öne eğebilirsin burada. Biraz içe bakalım. <laughs> Vücut kendini yeni pozisyona ayarlarken kalp atışlarım ne alemde? Nefesler belki daha bir derin hissediyor olabilir. Kan dolaşımını fark ediyor muyum?
Ayak tabanlarının yeri itişini hissediyor muyum? Daha belirgin olarak. O ayakların altındaki o süngerimsi kemiklerin puf puf hislerini fark et. Biraz daha. Ve sonraki nefeste kollarla yukarıya doğru uzuyorum. Geriye biraz esnetiyorum gövdeyi. Sonra nefes aldım. Eller geldi kalçaya. Omuzları önden arkaya al. Kuyruk sokumunu biraz yere çevir. Burada matımın önüne yürüdüm. Eğer değilsem önünde. Sonra tekrar kolları yukarıya ve hafif geriye. Nefesi al, eller kalçaya gelsin. Şimdi burada sol bacak duruyor. Sağ bacak kocaman geriye bir adım hop aldım. Burada sağ ayak matın sağına yakın, sol ayak matın soluna yakın olsun. Sağ topuk hep geriye gitsin. Sol baş parmağımla sol kalçayı geriye alıyorum. Bu sayede iki kalça kemiği öne bakıyor. İki bacak şimdilik düz. Nefesi al, kollar iki yandan yukarı uzuyor. Nefesi verirken hafif geriye doğru esnetiyorum gövdeyi. Sonra nefesi aldım. Eller göğsün önüne gelirken ön dizi bükmeye başladım. Ön dizi dışa doğru hafifçe bük. Burada arka topuğun yerini değiştirmek isteyebilirsin. Poza yerleşirken bedenini kendine göre ayarla mutlaka. Her beden tipi çok farklı çünkü. Tekrar nefesi aldım. Nefesi verirken gövdeyi sola doğru çeviriyorum. Çevirebildiğim kadar bugün. Ve sağ topuğu hop, arkadaki topuğu yukarıya kaldırdım. Biraz daha çöküyorum dizin içine doğru. Sonra nefes al. Arka kolu yani sol eli arkaya, sağ eli öne doğru gönder. Ve şöyle arkaya doğru bak eğer mümkünse hafifçe biraz daha dizin içine doğru yani kalçanın içine doğru aşağıya çöküyorum. Arkadaki bacağı da geriye uzat. Hafifçe yaylan. Çok minik yaylanmalar. Mümkün değilse kal olduğun yerde, önemli değil. Arka ele doğru bakabilirsin. Sonra nefesi al ve arka eli yavaşça önün yanına getir. Ve ön dizi düzelt burada. Çok güzel. Nefesi al ve verirken gövdeyi öne doğru uzat. Gidebildiğin kadar git git git. Sonra yavaşça eller aşağıya iniyor. Sağ elimle sol bacağın üstünden bir yerden yakalıyorum. Sol eli sol kalçaya getir önce. Bak iki bacak da mümkünse düz olsun ama ön diz hafif bükülü de olabilir. Eğer buraya kadar inemiyorsan üstten yakala. Bak nerede rahat oluyorsan orada kal. Başın tepesinden ileri uza, kuyruk sokumuyla geriye uza. Sonra sol kolu eğer denge iyiyse sola doğru, yukarıya doğru açabilirsin. Burada nefesle kal.
Ve birkaç nefes alıp ver. Hiç tutmuyorum nefeslerimi. Göğsümü hafif tavana doğru açmayı araştırıyorum. Denge iyi değilse bakışlar yanda kalsın. Hatta eller kalçaya da gelebilir. Nefesle kalman önemli. Nefesi verirken başı yere doğru çevirdim ve gövdeyi yavaşça kaldırdım. Arka bacağı önün yanına getir ve dağ pozunda eller göğsün önünde tekrar buluşalım. Yine biraz içe döndüm bir an için, şöyle neler olup bitiyor bir bakıyorum. Dengem nasıl, kalp atışlarım nasıl? Ve nefesi alırken tekrar kollarla uza yukarıya, hafif geriye esnet gövdeyi. Ve nefesi verirken eller gelsin kalçaya. Çok güzel. Bu sefer şimdi tam tersini yapacağız. Yani sol bacak yerinde kalıyor. Pardon, sağ bacak yerinde kalıyor. Sol bacağı geriye doğru alıyorum. Kocaman bir adım. Sağ ayak matın sağına yakın, sol ayak matın soluna yakın. Sol topuk geride olsun. İki bacak düz şimdilik ve sağ baş parmağımla sağ kalçayı geriye doğru aldım. Gövdeyi öne doğru çevirdim. Nefesi al, kollar iki yandan yukarıya uzuyor. Hafif geriye doğru esnet gövdeyi. Nefesi verirken eller göğsün önüne gelsin. Ön dizi de bükmeye başladım. Ön diz hafif dışa doğru alarak büküyorum. Burada nefesi al verirken gövdeyi sağa doğru çevir. Ve sol topuğu biraz yukarı kaldır. Sonra burada yerleş içine, biraz kalçanın içine çökmek istersen hafif sağa doğru biraz daha dönebilirsen dön. Ve sonra sağ kolu arkaya doğru, sol kolu öne doğru aç. İster burada sabit kal, ister hafif yaylanabilirsin. Minik minik yaylanma hareketleri. Mümkünse, değilse kal burada. Açılmak kolay olmuyor. Belki sol topuğu biraz daha yukarı kaldıracaksın. O zaman daha kolay açıldığını fark edebilirsin. Nefesle birlikte kal birkaç nefes kadar. Sonra nefesi alırken başı öne çevir. Arka kolu önün yanına getir. Ön dizi de düzelt bu esnada. Arka topuk yere geldi. Nefesi al. Nefesi verirken gövdeyi öne ileriye uzat mümkün olduğu kadar. Eller aşağıya iniyor. Bu sefer sol eli sağ bacağın üstüne çapraz bir şekilde yere getiriyorum. Sağ eli sağ kalçayı koydum. Gövdeyi sağa doğru açıyorum yavaş yavaş. Eğer bak denge iyi gibiyse sağ kolu da sağa yukarı tavana doğru uzat. Nefesle kal. Denge gidiyorsa sağ el sağ kalçada kalabilir. Gövdeyi başın tepesinden ileriye, kuyruk sokumundan geriye uzat bu esnada. Ve bunu yaptığında göğsü yavaşça sağa doğru biraz daha açabildiğini, belki sağ kolu tavana daha rahat uzatabildiğini fark edeceksin.
Nefesle kal. Bir nefes daha. Sonra nefesi verirken başı yere doğru çevirdim. Gövdeyi de çeviriyorum yavaşça. Ve arka bacak önün yanına hop dağ pozuna geldim. Eller göğsün önünde. Bir an için yine içe dön ve bak kalp atışlarına. Nefeslerin kalitesine. Ve ayak tabanlarının yerle temasını hisset. Daha derin bir bağ var belki şimdi. Ve nefesi alırken kollarla yukarıya ve hafif geriye esne. Nefesi ver, eller kalçada. Burada ayakları birbirine yaklaştırıyorum. Dizleri bükmeye başlıyorum. Eller yine göğsün önüne geliyor. Gövdeyi yavaşça sola doğru çevirdim. Sağ üst kolu sol üst bacağa yaslıyorum. Ve avuç içlerini birbirine bastırarak gövdeyi sola doğru çevirip yavaşça bakışları belki tavana gönderiyorum. Bu esnada sağ diz öne doğru fırladıysa sağ dizi geri çek. Sol ve sağ aynı anda yan yana dursun. Ve elleri mutlaka birbirine bastır ki başın tepesinden uzayarak yavaşça sola doğru açılabil. Bir nefes kal burada. Ve nefesi verirken yavaşça öne doğru gel. Doğrul hafif, çok değil. Sağa doğru hemen bükül. Sol üst kol sağ üst bacağa dayansın. Avuç içleri birbirine bastırsın. Başın tepesinden ileri, kuyruk sokumundan geriye uza, sonra sağa doğru açıl. Sol diz öne gider, onu geriye getir. Sağ ve sol diz yan yana kalsın. Avuç içlerini bastırarak gövdeyi sağa doğru hafifçe biraz daha açmayı araştır. Ve bir nefes kal ve nefesi verirken başı öne doğru çevir. Yavaşça düzelt dizlerini, kollarla yukarıya uza. Yine geriye doğru esne. Ver nefesi, eller kalça kırışığında. Şimdi squat'a ineceğiz. Yine gerekiyorsa vaktini al, ne kadar açman gerekiyor bacakların arasını. Eller göğsün önünde, nefesi al ve verirken yavaş yavaş dizleri büküyorum. Hiç acele etmeden dirseklerle dizlerin arasından bastırıp avuç içlerini de aşağıya indiriyorum. Başın tepesinden yukarı uza. Al nefes ve verirken leğen kemiğinden boşalt havayı. Nefesle birlikte uza, nefesi al ve verirken ağızdan boşalt. Sonraki nefeste kollar önde, kalça yere geliyor.
Ve sağ ayağımı şöyle getiriyorum yere, kalçanın önüne. Sol ayak tabanını da yere getirdim. Omurga uzun. Ellerle yakalıyorum sol ayak tabanını ve yavaşça karşıya doğru kaldırdım. Sağ elimle sol ayağın dışından yakalıyorum ve uzun bir omurgayı bulduktan sonra bacağı hafif sağa doğru uzatıyorum. Bu esnada bacak bükülü kalabilir veya uzatabiliyorsan eğer, omurgadan ödün vermeden uzatabiliyorsan eğer biraz açabilirsin belki bacağın arkasını. Sonra nefes al, sol kolu yukarıya uzat. Verirken sol çaprazdan arkaya doğru çevir. Burada uzun bir omurga olmasını hatırla. Bir nefes al ve ver. Bacak bükülü de olabilir, hatırla. Önemli olan omurganın uzun kalması. Nefesi al ve verirken başı öne doğru çevir. Bacağı yere doğru getir. Ve diğer ayak yere gelsin. Sol bileği kalçanın önünde yere bırak. Sağ ayak tabanını yakaladım ve yavaşça kaldırdım. Uzun bir omurgayı buldum. Sol elin sağ ayağın dışından yakalasın. Bacağı hafifçe sola doğru al. Şimdi bu esnada yine omurga uzun, bacak bükülü veya hafif düzeltebiliyorsan eğer, mümkünse onu da yap. Sağ kolu yukarı uzat. Nefesi al ve sağ çaprazdan arkaya doğru gönder. Uzun bir omurgayı yakala. Diz bükülü olsun, o önemli değil. Omurga uzun olsun, önemli olan şimdilik o. Uzat nefesi alırken. Ve bacağı sola biraz daha gönder mümkünse. Al nefes, uzat. Ve nefesi verirken yavaşça getir ayak tabanını yere. Şimdi buradan yavaş yavaş sırt üstü geleceğim. Ayaklarım matımın önünde. Ve kolları yukarı ve hafif geriye doğru giderken arkaya sırtı bıraktım. Nefesi al, ağızdan bir nefes boşalt ve sağ dizi çek kendine, sol bacak uzun. Al nefesi, sağ dizi çekebildiğin kadar şöyle biraz esneterek, yaylandırarak, matımın <laughs> üstünde kalmak için biraz öne geldim. Yaylandırarak çek. Şimdi sol elinle sağ dizi yakala ve hop getir, solda yere bırak. Sağ kolu yukarıya doğru uzatabilirsin. Sol kürek kemiğin üstünde biraz yuvarlanıp sırtını yere getirip göğsünü tavana açabilirsin. Burada belki diz yere gelecek, belki gelmeyecek. Çok önemli değil. Mühim olan buradaki o derin twist'i yaratırken nerede rahat olduğun. Sağ kolu sağa doğru açabiliyorsan aç, bakışlar da sağa doğru dökülebilir bu esnada. Ağızdan nefesi boşalt. Derin ve sakin. Beden ağırlığını yere bırak. Sıkışan bir yer varsa, sıkıştırdığın bir yer, onu da serbest bırak.
Ve nefes alırken tekrar ortaya gel. Ayak tabanları yerde. Sağ bacağı dümdüz uzatırken sol dizi çekiyorum. Şöyle iyice sarıldım. Hafif yaylandırdım belki. Ve sonra sol dizi yavaşça sağ tarafa doğru bırak. Sırtı kendini ayarlayabiliyorsan sağ kürek kemiğinin üstüne yuvarlanarak göğsü tavana çevir. Sol kolu solda yana bırak. Eğer bu çok zorsa yukarıda kalabilir. El gövdenin üstünde kalabilir. Seçenekler var. Sol diz yere tamamen gelmiyor da olabilir. Altına bir yastık da koyabilirsin veya biraz elinle ittirmeyi deneyebilirsin. Sırtında daha büyük bir açılma oluyor omurların arasında. Ağızdan nefesi boşaltarak başı yana doğru bırak. Bir nefes al ve ver. Beden ağırlığını yere teslim et. Tekrar nefes al. Ortaya doğru gel. Ayak tabanlarını yere getir. Önce birbirine ayakları. Böyle değdim, bacakları iki yana bıraktım. Ve buradan yavaş yavaş son dinlenmeye gelmek üzere yine bacakları uzatıyorum. Avuç içleri iki yana açıldı. Ağızdan bir nefes boşalt. Bütün beden ağırlığını yere teslim et artık. Üstüne bir battaniye al. Ve 5 dakikanı ayırarak mutlaka kal burada. Ve bugün bu derste bana katıldığın için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşünceye kadar hoşça kal.